29 Aralık 2009, Aralık ayının sonunda. Lütfen şu fotoğrafı bir daha yakın plan gösterin. Plastik kelepçeler, 7 tane yanlış bilmiyorsam belediye başkanı, çok sayıda KCK tutuklusu burada var. Beşir Atalay şöyle diyor. İki olay beni çok üzdü. Bir tanesi bu. Diğer olayın da görüntülerini ben araştırdım bu haber küpürüne rastlayınca. O da şeydeki Başbakanlık ofisinde Beşiktaş'ta rektörler toplantısında meydana gelen olaylar.
Doğru.
O olayların yöneticisi bizzat Başbakan'dı. O olayların, o müdahalelerin, tabii bu hani haksız da bir müdahale değil. Sonuçta Başbakanlık ofisi adeta işgal edilmeye çalışılıyor. Çok yoğun bir eylemsellik var. Çok geniş kitleler gelmiş. Bir şekilde müdahale edip dağıtmak durumundasınız. Polis elinden geldiği kadar sabretmiştir ama yapacak da bir şey yok ve Başbakanın talimatları uygulanmıştır. Şimdi buna üzülmüş Beşir Atalay. Buna da üzüldüğünü söylüyor. Şimdi bu olayın perde arkasını ben kamuoyuna açıklayacağım. Nasıl bir üzülmedir Allah aşkına toplum takdir etsin. Kimler bu? Demokratik açılımdan, barış sürecinin koordinatörlüğünden sorumlu başbakan yardımcısından bahsediyorum. Bu kelepçe görüntüsü bir senaryodur. Bu insanlar kuzu gibi dizilmişler, ellerine kelepçeler takılmış, polis kamerasıyla fotoğrafları çekilmiş ve basına servis edilmiştir. Bu bir gazetecilik olayı değildir. Bu bir polis operasyonudur ve bizzat, bakın çok net açık açık söylüyorum, Beşir Atalay'ın talimatlarıyla gerçekleştirilmiştir bu senaryo. Bu şekilde kelepçelenecek, bu şekilde hizaya sokulacak, hemen fotoğrafını çekin, medyaya verin. İnkar etsinler. Dönemin emniyet görevlileriyle görüşsünler. Beşir Atalay da inkar ediyorsa inkar etsin. Ben tanıklığımı kullanıyorum. Ben istihbaratçıyım. Yaptığım istihbarat ortada. Her şeyimle bu sürecin içerisindeyim. Bu olay asıl beni üzmüştür, beni. Bu olay Türkiye'de şiddeti sonlandırmaya çalışanları üzmüştür. Bu olay önce senarize edilmiş, ondan sonra da operasyoncu kadroların sırtına bir pranga olarak yüklenmiştir. Bu olay tezgahtır, tezgah. Türk toplumuna kurulmuş tezgahtır bu olay. Grup onu engellemeye çalışıyor.
Dağıtma talimatı nereden geldi?
Başbakanlıktan geldi. Biz şimdi tutmaya çalışıyoruz. Bir yerde engelliyoruz ama kitle tabii yürümeye şey yapınca başbakan da istiyor ki dağıtın bunlar. Şimdi dağıtmak kolay bir şey değil. Gaz kullanmadan, cop kullanmadan, gözaltı yapmadan bir kitleyi dağıtamazsınız. Bir yerde önleyebilirsiniz belki, bir yerde durdurabilirsiniz. Ama dağıtın dendiği zaman müdahale olmazsa olmazınız sizin. O müdahalenin de tabii şey var. Bir de çok uzun süre sabredilmiştir zaten. Yani sabredileceği kadar. Orasında değilim. O onun hakkıdır. Gezi'de de aynısı yapıldı. Gezi'nin daha ikinci gününde hatırlayınız.
Yani paralel yapının polisleri hükümeti yıpratmak için sert kullandılar.
Evet.
Ya sert kullanmadılar. Sayın Başbakan Yardımcısı, çok iyi biliyorsun ki o müdahale Başbakanımızın gözetinde, bilgisi de ısrarlı talimatları üzerine yapıldı.